Benim hocamdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Artık 5. ünitemizdeyiz. 5. sınıf sosyal bilgiler kapsamında ünitemizin adı üretim, dağıtım ve tüketim. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, yaşadığımız yerdeki ekonomik faaliyetler ilk konumuzdur. Şimdi insanların giyinme, beslenme, barınma ve eğlenme gibi birçok ihtiyacı bulunmakta. Tabii insanların bu ihtiyaçlarını gidermek için çalışması da neyi ortaya çıkartıyor? Ekonomik faaliyetleri ortaya çıkarıyor. Şimdi ülkemizde farklı coğrafi özellikler var. Farklı iklimler, farklı bitki örtüleri, farklı yer şekilleri, farklı yerin yapıları, yer yapıları. Bunlar da ekonomik faaliyetleri çeşitlendirmiştir arkadaşlar. Mesela ne dedik? İşte ekonomik faaliyetler coğrafi unsurlardan etkileniyor. Yer şekilleri, su kaynakları, bitki örtüsü, iklim ve yeraltı kaynakları ekonomik faaliyetleri etkileyen coğrafi unsurlara örnek olarak gösterilebilir arkadaşlar. Mesela yer şekillerinin bir örneğini verelim. Yer şekillerinin engebeli olduğu yerlerde hayvancılık faaliyetleri gelişiyorken yer şekillerinin düz sade olduğu, toprağın verimli olduğu yerlerde de tarım faaliyetleri gelişme gösteriyor. Yeryüzü şekillerinin engebesiz, toprakların verimli ve sulama imkanlarının geliştiği yerlerde tarım faaliyetleri gelişme göstermektedir. Tabii ülkemizde baktığımız zaman hem delta ovaları hem iç ovalar tarımın yapıldığı, yoğun olarak yapıldığı yerler arasında. Mesela Çukurova, Bafra, Çarşamba, Malatya Ovası, Harran Ovası gibi birçok ovada tarım faaliyeti gelişiyor. Mesela Menteşe, Muğla'da bulunan Menteşe yöresi ve Hakkari yörelerinde, Hakkari bölgelerinde yeryüzü şekilleri engebeli olduğu için burada tarım yapılamamaktadır arkadaşlar. Diğer ekonomik faaliyet kolumuz sanayi. Tarım, hayvancılık, ormancılık ve madencilik gibi çeşitli faaliyetlerden elde edilen ürünler, maddeler işlenerek tüketime hazır hale getirilmesi sanayi faaliyetlerini oluşturuyor. Pamuktan örnek verelim mesela. Pamuk işte tarım ürünüdür. Bu alınıyor, işte fabrikalara götürülüyor, işleniyor, tişört, pantolon gibi birçok ürün meydana geliyor. Bu da sanayi faaliyetlerini oluşturuyor. Arkadaşlar sanayinin olması için yeryüzü şekilleri engebesiz olacak ki ulaşım da sağlanabilsin. Diğer taraftan ham maddeye yakınlık da sanayi faaliyetlerinin gelişmesi bakımından önemli. Ülkemizde sanayinin en çok geliştiği bölge Marmara bölgesidir. İşte Bursa'dır, İstanbul'dur, Sakarya'dır, Kocaeli'dir. Diğer taraftan Ege bölgesinde Manisa'dır, işte İzmir'dir. Bu gibi bölgelerde sanayinin geliştiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Dağlık ve engebeli alanların fazla olduğu Doğu Anadolu bölgesinde ise ulaşım imkanları gelişmediğinden sanayide gelişme gösterememiştir diyebiliriz. Çünkü Doğu Anadolu bölgesi dağlık ve engebeli, hani orada ulaşım maliyetleri de yüksek oluyor. Dolayısıyla üretim faaliyetini tam anlamıyla gerçekleştiremezsiniz.
Bir diğer ekonomik faaliyetimiz turizm arkadaşlar. İnsanların eğlenmek, dinlenmek, gezmek, güzel vakit geçirmek için bu ihtiyacını karşılamak için yaptıkları faaliyete biz ne diyoruz? Turizm adını veriyoruz. Arkadaşlar kış turizmi için yükselti ve kar yağışının fazla olduğu bölgeler. Yaz turizmi için yaz sürelerinin uzun olduğu, temiz plajların bulunduğu kıyı bölgeler. Yaylaların geniş yer kapladığı bölgelerde yayla faaliyetleri, yayla turizmi, doğal ve tarihi güzelliklere sahip bölgelerde yine kültür turizmi gelişmiştir. Akdeniz kıyıları özellikle arkadaşlar yaz turizmi, Karadeniz'de yayla turizmi, Uludağ ve Erciyes'te hem yükselti fazla hem kar yağışı olduğu için kış turizmi, İstanbul'da birçok tarihi eser bulunduğu için kültür turizmi gelişme göstermiştir. Hayvancılık faaliyetine bakalım. Toprakların tarıma elverişli olmadığı dağlık alanlarda ve çayırların geniş yer kapladığı bölgelerde hayvancılık faaliyetleri yapılmaktadır. Büyükbaş ve küçükbaş hayvancılık, arıcılık, kümes hayvancılığı ve ipek böcekçiliği bazı hayvancılık faaliyetleri arasında yer almaktadır. Ülkemizde hayvancılık faaliyetlerinin en çok geliştiği bölge Doğu Anadolu bölgesidir arkadaşlar. Niye? Çünkü burası dağlık ve engebelik. Erzurum, Kars yörelerinde yaz yağışlarından dolayı çayırlar var. Bu da büyükbaş hayvancılığı geliştirmiş. İç Anadolu ve Doğu Anadolu bölgelerinde yine bozkır bitki örtüsünün görülmesiyle birlikte küçükbaş hayvancılığın geliştiğini ifade edebiliriz. Madencilik arkadaşlar, madenler uzun yıllar yer kabuğunda meydana gelen doğal etkenlerle, doğal gelişmelerle ve değişimlerle meydana geliyor. Ekonomik değerlere sahip mineraller olarak adlandırabiliriz biz madenleri. Aynı zamanda ham madde kaynağı olduğu için sanayi faaliyetlerini de geliştirmektedir. Mesela işte demir çelik sanayinde demir ham maddesini kullanıyorsun. Onu eritmek için diğer bir yeraltı kaynağı olan taş kömürünü kullanıyorsun. İşte petrol ve doğalgazdan yine elektrik enerjisi elde edilebiliyor. Lignitten, taş kömürden elektrik enerjisi elde edilebiliyor arkadaşlar. Hizmet sektörüne bakalım. İnsanların farklı alanlarındaki işte eğitim, sağlık, ulaşım, bankacılık, mühendislik ve haberleşme gibi alanlarda oluşan sektöre biz ne diyoruz? Hizmet sektörü diyoruz. Nüfusun fazla olduğu yerlerde hizmet sektörü de gelişmiştir. Ülkemizde hizmet sektörünün en çok geliştiği ilimiz neresidir arkadaşlar? İstanbul'dur diyebiliriz arkadaşlarım. Çünkü nüfusun fazla olduğu yerde eğitim ihtiyacı, sağlık ihtiyacı, ulaşım ihtiyacı, bankacılık ve mühendis ihtiyacı fazla olur. Dolayısıyla nüfus ne kadar fazla olursa hizmet sektörü de o kadar gelişmiş olur diyebiliriz. Temel olarak ekonomik faaliyet kollarımız bundan ibaretti sevgili arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlar kısmına bekliyorum. 5. sınıflar, sizleri çok çok seviyorum. Esen kalın, benim hocamla kalın.